Merhaba arkadaşlar, ben Kindalas Game kanalından Efe. Bugün arkadaşlar sizlerle Bandicam nasıl indirilir, nasıl webcam açılır, nasıl ayarlar yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hepsini birlikte atıyorum çünkü zor zor oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki video çekmek o kadar kolay değil arkadaşlar. Hemen e, videomuza geçelim. Arkadaşlar ben videonu e, nereden indirdiğimi açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar e, Bandicam'ı indirdiğimizde karşınıza genel yani böyle bir lobi çıkıyor arkadaşlar. E, sonra bunu şunu kaydı otomatik başlat diye onu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra videoya geliyorsunuz. Şunları etiketliyorsunuz. Webcam kaplaması. Ben eklemeyeceğim ama şu an eklersem e, görüntüm gelecek ama ben şu an şey e, kameram olmadığı için gelmez. Ben yapacağım arkadaşlar ama şu an yapmıyorum. Onu yap, yaptığınızda bunu ayarlıyorsunuz. E, nasıl başlatayım videomu? Ben F altı ile çekiyorum. F yedi ile durduruyorum arkadaşlar. Görüntüye tıkladığımızda kısa yol ve ekran yakalamayı yenile. Ben bunları kullanıyorum. Bir de formatı J P G yüksek kalitede kullanıyorum arkadaşlar. Ee, sonra çıktı da burada çektiğiniz videolar çıkıyor. Buradan da girebilirsiniz. Sonra arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Video gelip ayarlara tıklıyoruz. Ses. Ben sesi mikrofondan konuşuyorum ama ilk önce ses kaydı ve kayıt sırasında ses kaydı yap. Onları tıklıyorsunuz. Sonra iki ses kaydı. Geri geldim arkadaşlar. Ee, arkadan sesler geliyordu. Onu kıstım. Arkadan sesler gelen e, geliyorsa çok özür dilerim. Geri geldim arkadaşlar. E, videoda bir sıkıntı olmuş. Onu düzelttim ve geldim. Sonra kayıt ayarlarından ayarlara tıklıyoruz ve ses geliyor. Ben şunu ikisini işaretliyorsunuz dediğim gibi. Ay yanlış şey yaptım. İşaretliyorsunuz arkadaşlar. Sonra mikrofon, mikrofon. Ben mikrofondan konuştuğum için mikrofon. Öbürü de Windows, Windows yedi arkadaşlar. Şunu da e, X'e karıştır. Şunu da tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar e, webcam. Şunu tıklıyorsunuz. Facecam açacaksınız. Sonra webcam boyutu, facecam boyutu, webcam kamerasını buradan yapıyorsunuz. Sol kenar falan filan. Burada pozisyon hangi tarafta olsun. Sonra logo, logo ekleyeceksiniz. Efekt falan ekleyeceksiniz. Onu yapıp sonra tamama basıyorsunuz arkadaşlar ve oluyor arkadaşlar. Ben hemen e, nereden indirdiğini zaten açıklama kısmında vereceğim. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız like ve abone, yoruma yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar çok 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 özür diliyorum. Yorum e, videoda sıkıntı oldu. Düzeltip geri geldim. E, daha çok böyle video istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın ve like atarak beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.